Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda menü altında kaynak yönetimi, üretim emri çizelgeleme hakkında bilgi vereceğiz. Bu modülden ulaşıyoruz. Filtrele butonu ile buradaki vermiş olduğumuz filtrelere göre üretim emirleri buradaki ekrana geliyor. Burada üretim ve iş emirlerini serbest bırakmadan önce kapasiteye gelen yeni yüklerin neler olduğunu tespit etmemizi sağlıyor. E, bu araç üzerinden yapıyoruz onları. Kapasitenin fazla yüklü olduğu üretim sahalarındaki iş emirleri ana üretim çizelgesi ve malzeme ihtiyaç planlama hesaplarının önerdiği günlerden farklı günlere dağıtılmasına olanak sağlamaktadır. E, bu tabloda iş istasyonlarının vardiya, istisna durum, çalışma günleri değişikliklerini uygun şekilde çalışma zamanları, iş, e, istasyonun iş emrindeki kullanım kayıtları, ilişkili iş emirleri yer almaktadır. Bunu da siz üretim yaptığınızda üretim emirleri çizelgesinde kontrol edebilirsiniz. Ona göre üretimlerinizin planlamasını yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.